Evet gerçekten. Evet. Hemen bir sonraki aslında diş evet. kurtarma geçelim. Evet, geçelim. Şimdi bir sonraki aşama çok gizli bir diş eti hastalığı Hı. var. Agresif periodontitis denilen bir hastalık. Evet. Hastalar pek fazla farkına varmaz ancak çok derinden ilerleyen, dişetlerini kırmızı hale getiren ve dişin etrafındaki diş tutan çene kemiğinin erimesine sebep olan bir hastalık. Biz bu tür durumlarda dişin etrafındaki bu kötü dokuları Aşırı diş etinin ve çene kemiğinin erimesine yol açan bu kötü dokular alınır. Ondan sonra etrafındaki kemik daha sıkı tutar ve diş de bir anlamda da kurtarılmış olur. %90'ın üzerinde yine bir kurtarma ihtimalinin yüksek olduğu yine bir diş kurtarma operasyonundan Hocam, bahsetmiş olduk. Hocam nasıl onu? Siz öyle bir çırpıda anlatıyorsunuz da biraz Şöyle, değil mi? Şöyle ben size bir sonraki programda isterseniz daha detaylı <gülüyor> anlatırım. <gülüyor> diş etlerinden yapılan bir operasyon. Hmm. Bölgeye direkt giriş sağlanıyor. Etrafındaki kötü dokular özel el aletleriyle mil Mm, mm, yani lokal uyuşturarak Lokal uyuşturuluyor. Hastanın hassasiyeti olur yalnızca. Ancak bölgesinde çok milimetre milimetre temizlenmesi gereken bir e, küçük doku bile kalmaması gereken bir operasyon halde tekrar detaylı. etme olasılığı var ve detaylı çalışılması gerekiyor. İlk kez duyuyoruz bu kurtarma operasyonları ya dünyada olur ya böyle insan, eh. ya başka var mı hocam kurtarma operasyonu? Ee, yani açıkçası bayağı bir say saydım bir önce ya. beş tane operasyon ayrı mu? saydım. Evet, diş evet. yani, diş etim <laughs> böyle hastanesinin acil bölümünden bir böyle sanki evet. şey, bilgiler alıyormuşuz evet, gibi geliyor bana. Ya, kurtarma. Ben ben